Anadolu'da
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Vizyon iki bin yirmi üç Uyanış Gençlik Programı'yla gençlere ilham vermeye devam ediyor.
medeniyet adına, ahlak adına, güzellikler adına coğrafyada ne var ise buradan başlamış ve gelişmiş.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Uyanış Gençlik Projesi'nin daha fazla genç kitleye ulaşmasını hedefleyen Vizyon iki bin yirmi üç Uyanış Gençlik Programı'nı başlattı.
Biliyoruz ki bu şehir ve bu şehir insanı aslında insanlığın gerekli olan bütün değerleri taşıyor.
Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı tarafından organize edilen etkinlikte, akademi liseleri ve bilgievlerinde yürütülen faaliyetler tanıtılarak gençlerin projeden daha fazla faydalanması amaçlandı.
Ve Batman'ın Sason ilçesi bir dağ köyünde taş mühendinde dünyaya geldim. Öyle bir yerde yaşadım ki ben ilk kez arabaya, yani vasıtaya ilkokul dördüncü sınıfta bindim.
Her şey bir hayalle başlar mottosuyla gerçekleştirilen tanıtım etkinliği, Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlendi.
Dolayısıyla ilkokulu çok zor şartlarda ve kısmen de ancak okuma yazmayı sökerek bitirebildik. Siz ya vazgeçeceksiniz ya da rekabet edeceksiniz. İlk girdiğim sınav hakimlik sınavı açıldı. yirmi beş kişi alacaklar, dokuz bin beş yüz kişi müracaat etmiş. Sınavı yirmi birincilikle kazandım. Diyarbakır plakasıyla kazandım. Ertesi yıl hakimlik açıldı, girdim. Kazandım, yine mülakatta elendim. Kaymakamlık açıldı, tekrar girdim. Onun, onun da mülakatından elendim. Hayat dümdüz bir çizgi değil. Önünüze bir sürü engeller gelecek. Ve bu engelleri aşmak sizin elinizde. İlk takıldığınız engele görüp geri çekilirseniz başarılı olma şansınız yok. Onun için engelleri aşmak için irade gerekiyor, sabır gerekiyor, mücadele gerekiyor. Ve bunu yaptığınızda mutlaka başarılı olacaksınız.
Biraz hareketlenelim. Üç. Üç demiştim. Evet, çok teşekkürler. Bir. Bir demiştim. Evet. Üç. Çok teşekkürler.
Bizim Batı toplumlarından çok ama çok önemli bir farkımız var. Biz asla sömürgeci değiliz. Asla sömürgeci olmadık. İnsanların dinine, diline, kültürüne hep saygı duyduk.